Vasıtalara binerken okunacak dua. Sual: Otobüs, tren, uçak, gemi gibi bir vasıtaya binince hangi duaları okumalıdır? Cevap: Şu duaları okumalıdır. 1. Ayetel Kürsi'yi okumalıdır. Ayetel Kürsi, ayetlerin seyyididir, efendisidir. Onu okuyandan şeytan kaçar. Melekler o kişinin kazadan beladan korunması için dua ederler. 2. Bismillahillezi la yedurru ma asmihi şey'ün fil erd ve la fis semai ve huves semiul alim duasını 3 kere okumalıdır. Bu duayı okuyan her türlü kazadan, beladan ve nazar değmesinden emin olur. 3. Hud suresinin 41. ayeti kerimesini okumalıdır. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Gemiye binen kimse besmele çekerek Hud suresinin 41. ayeti kerimesini okursa boğulmaktan emin olur. Hud suresi 41. ayeti Mushaf'ta 225. sayfanın ortasında Bismillahi mecraha diye başlayan ayeti kerimedir. Bu ayeti kerimeyi otobüs, tren, uçak gibi her vasıtaya binerken okuyan kazadan, beladan emin olur. Yine bir hadis-i şerifte gemiye binince Zümer suresinin 67. ayeti kerimesini okuyanın boğulmaktan emin olacağı bildirilmiştir. Zümer suresi 67. ayeti de Mushaf'ta 464. sayfanın sonundaki ve ma kaderu diye başlayan ayeti kerimedir.